Merhaba arkadaşlar. Ela yine parka geldi. Çok eğleniyoruz biz. Merhaba anneciğim. Nasıl? Güzel mi kızım? Pembe arabaya bindi Ela. Barbie arabası. Çok güzel. Oo, burada Spiderman de var. Burada oyun parkı var. Ama çok da ses var. Evet. Çok güzel. Kızım eğleniyor. Burada otobüs var. Çok kalabalık ya. Güzel oluyor mu anneciğim? He? Güzel oluyor mu? Çok eğleniyoruz. Ela çok özlemiş. Bu arabayı çok seviyor. Direkt koşarak buna geldi. Baksanıza arabanın ışıkları yanıyor, farları var. Otobüs var, evler var. Ay! Kim gelmiş anneciğim? Kardeş de örümcek adama binmiş. Merhaba de. Çocuğum söylese bile anlaşılmıyor ki. Çok ses var, çok aşırı ses var. Kimse kimseyi anlamıyor. Anneciğim. Sür sür sür, arabayı sür. Arabayı sür. Hızlı. Evet. Ela çok güzel araba sürüyor. Harikasın kızım. Gözü de başka yerlerde.
Aa, bitti.
Bitti.
Dur dur dur.
Devam ediyoruz. Merhaba. Anneciğim. Neye bindin sen? Hava mı bindin ya? Ay ay. Ay Ela yiyecek beni. Ela yiyecek beni. Ela ısıracak. Ela ısıracak. Ela. Isıracak mı beni? Ay köpek geliyor.
Evet Ela'cığım. Ela. Ay. Ela çok eğleniyor. Çok mutlu oluyor.
Tamam, bitince alacağım. Tamam, bitince alacağım ben.
Bitti. Ela'cığım. Ela'cığım bak orada salıncak var. Gidelim mi? Gel. Gel hadi.
Nereye gideceğiz?
Ela neye bindi? Ela neye bindi? Oo! Çok güzel. Şirinler salıncağıymış. Ela. <laughs> Ay. Ela. Anneciğim. <laughs> Başı döner mi acaba? Ela. Ay çok güzel. Benim bile binesim geldi. Oo. Bay bay. Keyfi yerinde vallahi. Ben de bilsem benim de yerinde olurdu. Ela.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok eğleniyor, çok. Buna da mı bindirsek acaba?
Babacığım. Ela.
<laughs> Yavaşlıyor. Sanki duracak birazdan.
Başı dönecek. Başı dönecek başı. Tamam, binecek şimdi babacığım.
Olmuyor mu? Durdu zaten ya.
Aa, durdu.
Durdu. Nasılsın anneciğim? Çıkart babası. Başı döndü sanki. <laughs> Bakalım nasıl yürüyecek. Tut babası. Ona da binecek misin? He?
Ona nasıl binecek?
Oyundan oyuna koşuyor Ela.
Çalıştırayım mı?
Oyundan oyuna koşuyor Ela.
Bundan başladın mı kartı? Tamam bas. Kartı ne yaptım ben almadım.
Ela ne yapıyorsun? Top atalım mı birlikte? Beraber atalım anneciğim. Ay. Ay. Çalıştır da oynayalım bari babası.
Bak çok güzel olacak çalıştır.
Çalışacak zannediyor.
Ha?
Hareket edecek zannediyor.
Hareket etmeyecek. Sen topları atacaksın, tamam mı?
Topları atacağız buraya.
Çalıştırayım mı? Çalıştırma diyor.
Ay top düştü. Ay.
Hadi başla. Başlamak için jeton basın diyor. Ne diyor?
Ha başladı. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Başladı bak.
Bak bak bak. Ay adama vuracağız. At Ela. At. At anneciğim.
Bak bak şeylere vuracaksın şeylere. Kötü adamlara. Fareye.
Ay hem çekip hem atamıyorum.
Ben de atamıyorum ki. Çocuk mu sandın?
At kızım, at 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 at. Çok at çok. Hem çekip hem de vuruyorum ya. Bravo bana. Bravo bana. Babası hiç vuramıyor. Ela'nın babası vuramıyor. Ben yine vurdum. Oo.
Yoruldum ben.
Oo. Bitti.
İkinci oyunu seçin diyor. Hadi. Başlıyoruz hadi.
Yine mi aynısına bastı?
Yok. Farklı bu.
Güzel mi annem?
İnme inme oynayacağız.
Çık.
Ne oldu?
Gel.
Bitti.
Yükleniyor diyor.
Hadi.
Evet.
Balıklara vuracağız.
İlk atışta. İlk atışta. Ve balıklar. Ve balıklar.
Piranalar. Yedi çocuğu piranalar. Allah kahretsin seni pirana. Yedi be yedi.
Yalnız bugün çocuk günü mü, anne baba günü mü? Çocuğu atıyoruz yalnız ya. Hii, balina.
O da atıyor. <laughs> Balina geldi. Allah kahretsin yedi çocuğu. Bitirdi. Ama yedi be çoluğumu çocuğumu be.
Ay. Aa, ne yaptık?
Bitti mi?
Yeter mi anneciğim? Ha?
Hadi yeter.
Hadi gel. Ela duymuyor ki.
Haydi babacığım.
Bak ne güzel çalıştı o.
Bırak onu bırak. O topu bırak. O top bunların.
Ela bak bak ne güzel çalıştı, gördün mü? Gel gidip bakalım mı? Gel. Bak ne güzel oluyor bak. Bak. Çok güzel. Ay keşke biz de binsek. Evet arkadaşlar, Ela'nın oyuna doyacağı yok. Biz devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizim paramız yok ya.